Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle milli takımımızın gruptan çıkma ihtimalini konuşacağız. Şu anda grupların puan durumu bu şekilde. Kalan maçlarda bunlar. Bütün takımların yapacağı maçlar burada. Şimdi bu tabloda Türkiye gruptan nasıl çıkar? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Türkiye'nin mağlup olması veya berabere kalması durumunda gruptan çıkma ihtimali yok. Milli takımımızın kesinlikle bu maçı kazanması, hatta fark atması gerekiyor. Şimdi milli takımımız maçı kazanacak, öyle ümit ediyoruz. Ama diğer maçların ne olması lazım ki milli takım gruptan çıksın? Bunu konuşacağız sizlerle. Hemen diğer gruplara bakalım. Şimdi Türkiye'nin maçı kazandığı durumda gruptan çıkabilmesi için bu 6 grup içerisindeki üçüncüler arasında en iyi ilk 4'e girmesi gerekiyor. Yani diğer 5 gruptaki üçüncülerden 2 tanesinin altını almalı. Şimdi kimler altını alabilir? Bu ihtimalleri değerlendirelim. Bu anlamda bizim için en önemli grup D grubu. D grubunda 3. ve 4. takımın 1 puanı var. Ve Hırvatistan'la İskoçya maç yapacak. Eğer Hırvatistan'la İskoçya'nın maçı berabere biterse biz onların üzerine çıkmış olacağız. Şimdi B grubuna bakalım. B grubunda Belçika ile Finlandiya'nın, Rusya ile Danimarka'nın maçı var. Eğer Belçika Finlandiya'yı, Rusya da Danimarka'yı yenerse Danimarka 0 puanda, Finlandiya 3 puanda kalacağı için biz Finlandiya'nın üzerine çıkabiliriz. Yani Finlandiya'dan daha iyi bir üçüncü olabiliriz. Tabi burada atılan gol sayısının önemi var. Finlandiya kaç gol yerse averajı o kadar eksiye gidecek. Şu an averajı 0 olduğu için yediği goller kadar averajı düşecek. Bir gol yediğini varsayarsak bizim Finlandiya'nın üzerine çıkmamız için en az 4 tane atmamız lazım. Eğer biz 4 tane atarsak averajlarımız eşit olacak. Averaj eşitliğinde gol sayısına bakılacağı için biz Finlandiya'ya geçer, bu şekilde çıkarız. C grubuna bakalım. C grubunda Hollanda ile Kuzey Makedonya'nın, Ukrayna ile Avusturya'nın maçı var. Hollanda Kuzey Makedonya'yı yenerse, daha doğrusu yenilmezse Kuzey Makedonya'ya, Ukrayna'da Avusturya'yı ya da Avusturya Ukrayna'yı yenerse, kimin yeneceği önemli değil, maçın berabere bitmemesi önemli. Bu maç eğer berabere biterse iki takım da bizi geçer. Bu maç berabere bitmezse biz gol sayısına bakarız. Yani averaja bakarız. Takımların gol sayısı fazla olduğu için o konuda bunları geçmemiz zor. Dolayısıyla maç olur da bir farkla biterse bizim İsviçre'ye 5 tane gol atmamız lazım. Yani 5-0 yenmemiz lazım diyebiliriz. O yüzden bu anlamda bu grup bizim için biraz zor bir grup. Kendilerini geçmemizin zor olduğu bir grup. E grubunda İspanya ile Slovakya'nın, İsveç ile Polonya'nın maçı var. İsveç Polonya'ya yenilmezse, İspanya da Slovakya'yı yenerse Slovakya 3 puanda kalacak. Dolayısıyla onun averajı da 0 olduğundan en az bir gol yediğinde biz de 4 atarsak kendilerinden daha fazla gol atacağımız için Slovakya'nın üzerine çıkabiliriz.
F grubuna bakalım. F grubunda Fransa ile Portekiz'in, Almanya ile Macaristan'ın maçı var. Almanya Macaristan'a yenilmezse, Fransa da Portekiz'i yenerse Portekiz 3 puanda kalacak. Ve eğer biz farklı bir galibiyet alırsak, mesela 5-0'lık bir galibiyet alırsak Portekiz'in üzerine çıkabiliriz. Tabi aldığımız 5-0'lık bir galibiyet durumunda Portekiz'in üzerine çıkabilmemiz için Portekiz'in Fransa'ya en az 2 farklı yenilmesi lazım. Eğer Fransa Portekiz'i 1-0 yenerse averaj tamamen eşitlenir. O zaman ülkeler sıralamasına bakılır ve Portekiz bizi geçebilir. O yüzden Portekiz'in 2 farklı yenilmesi veya bizim 6 fark atmamız gerekir. Şimdi özetleyecek olursak bizim için en kolay ihtimal D grubunda görünüyor. Hırvatistan'la İskoçya maçının berabere bitmesi durumunda biz onları geçebiliriz. Diğer saydığım B, C, E, F gruplarındaki ihtimallerden herhangi birisi gerçekleşirse biz de İsviçre'yi 4-0 veya 5-0'lık net bir skorla mağlup edersek inşallah gruptan çıkabiliriz. Milli takım bugüne kadar bu tarz zor durumlardan geçti. Hep son dakika golleriyle kazandık ya da finallere kaldık ya da turnuvalara gittik bu şekilde. O yüzden biz kendimiz ümitliyiz. Milli takımımıza güveniyoruz. Bunu yapabilecek gücü var. İnşallah milli takımımızdan yarın akşam yapacağım maçta büyük bir mucize bekliyoruz. Bunu da gerçekleştireceklerine inanıyoruz. Şimdiden milli takımımıza yapacağı maç için başarılar diliyorum. İnşallah farklı bir skorla galip gelirler ve finallere kalırız.